Biri yaşamı boyunca her zaman kendi aklını kullanarak, genç yaşta milyoner olmayı başarmış Miran Öztürk. Biri ise hem aklını, hem de doğuştan gelen güzelliğini kullanarak, modellikte zirve yapmış Leyla Demir. İki gencin kaderi uluslararası bir fuarda kesişir. Miran Bey arkadaşının ısrarı ile katılacağı, Paris'te gerçekleşen uluslararası bir fuarda model olarak görev alan Leyla'yı görmesi ile tüm hayatı değişir. Bu iki genç daha sonra İstanbul'da yeniden karşılaşır ve bu kez konuşma fırsatı bulurlar. Miran artık kararını vermiş ve evleneceği kadını buldu zannetse de, işler istediği gibi gitmez ve Leyla'nın üvey abisi onları tamamen uzaklaştırır. Miran Bey kendisini ne kadar zorlasa da Leyla'yı aklından çıkartamaz ve onu aramaya karar verir. Miran Leyla'yı bulsa da artık eski Leyla'dan eser elamet kalmaz ve işin aslı da tamamen farklı. Aşk, dram ve romantik sahneleri ile herkesi ekranlara kilitleyecek eşsiz bir yapım, Alem Güzeli yakında tüm sinemalarda.